Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Çok aziz ve kıymetli kardeşlerim, bu hafta sizinle işleyeceğimiz konu iyiliği emir etmek, kötülükten uzaklaştırmak. Bütün Müslümanların vazifesidir. O vazifeyi yerine getiriyor muyuz? Veyahut da getiriyoruz ama ne kadar yerine getiriyoruz? Hakkıyla yerine getirebiliyor muyuz? Veyahut da getirirken bazı nitelikler veyahut da bazı özelliklere dikkat ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Onunla alakalı bugün konuşmaya çalışacağız. Allah Teala Ali İmran suresinde şöyle buyuruyor. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. Sadakallahul azim. Sizden hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülükten alıkoyan bir topluluk bulunsun buyuruyor. İyiliği emir demek, ilk başta emir kelimesini alalım. Emir etmek, sözlükte nehin zıttı olup bir şeyin yapılmasını talep etmek. Ben sana emrediyorsam, yani bir şeyin yapılmasını senden istiyorum. Örnek olarak ben diyorum ki bir sayfa Kur'an-ı Kerim oku. Yani senden bir şey istiyorum, okumanı istiyorum. Sana diyorum ki bir sayfa Kur'an-ı Kerim yaz. Bir sayfa Kur'an-ı Kerim yazmanı senden istiyorum. Veyahut da şöyle diyorum, namaz kıl, oruç tut. Bunlar emirdir. Allah Teala bize ne buyuruyor? Ve akimus salate ve atuz zekate. Namazınızı kılın, zekatınızı verin buyuruyor. Bunlar emirdir. Yani bir şeyi bizden yapmamızı istiyor. Şimdi sevdiğimiz biri bizden bir şeyi yapmamızı istediğinde ne yapıyoruz? Onu yapmaya çalışıyoruz değil mi? Ya Allah Teala biz kullarından namaz kılın diyor. Oruç tutun diyor. İnsanları aldatmayın diyor. Demek ki emretme. Nehyetme ise emrin tam zıttıdır. Yani yasaklama, yapma diyor. Ayet-i kerimede Mevlana buyuruyor?
İnnemel hamru vel meysiru vel ensabu. İçki, kumar, şeytanın işleri pis şeylerdir buyuruyor. Ricsun min ameli şeytan. Faiz konusunda Allah'tan korkun ve faizden sakının buyuruyor. Nehyetme. Bize baktığımızda Kur'an-ı Kerim'de hani diyoruz ya altı bin altı yüz altmış altı ayeti kerime var. Bu ayeti kerimelerin bini emrediyor Allah Teala. Bin şeyi. Bin şeyden yasaklıyor. Yapmayın diyor. Bin tane vaat var. Yani söz verme. Bin adet de vaid dediğimiz ceza vardır. beş yüz hüküm ayeti vardır Kur'an-ı Kerim'de. Bin kıssa, yani hikaye, yani anlayacağımız eski ümmetlerden Allah Teala'nın anlatması. Evet. Kaç oldu? beş bin beş yüz değil mi değerli kardeşlerim? O bir bin yüzü de başka bir sohbette söyleyeyim, olur mu? Evet. Allah Teala'nın emrettikleri şeyleri yapmamız ve yasakladıkları şeylerden de uzak durmamız gerekiyor. Bu lügat manasına baktığımızda sözlükte bu şekilde bu anlama geliyor. Ama bizlerin iyiliği emretmesi, insanlara kardeşim bak şu yaptığın iş yanlış veyahut da e, diyoruz ki kötülük yapmış, bu işi yapma diyoruz. Ya bir şeyi yap veyahut da yapma diyoruz. İyiliği emretmek ve kötülükten alıkoymak biz müminlerin vazifesidir. Peki marufun ve münkerin ölçüsü nedir? Yani kendi kafamıza göre ya bu iyidir veyahut da bu iş kötüdür diyebilir miyiz? Yoksa bir ölçü, tartı, yani hangi şeye göre ölçebiliyoruz? Kur'an-ı Kerim ve sünnete göre. Allah Teala bir şeye iyi demişse iyidir. Allah Teala bir şeye kötü demişse o şey kötüdür. Kur'an-ı Kerim'e bakıyoruz. Hazreti Lokman Hekim oğluna nasihatta bulunuyor. Lokman suresi var, açıp onun ikinci sayfasını okuyalım. Çok güzel. Oğluna nasihatları var. Hep yani bizlere de aslında nasihat olmuş oluyor. Şöyle diyor. Ya buneyye, ey oğulcuğum, akimis salate, namazını kıl. Ve'mur bil ma'rufi, iyiliği emret. Güzel olan şeyleri. Venhe anil munkeri, münker olan, kötü olan şeyden de nehyet. Kesinlikle yani bir şey kötüyse ondan nehyetmen gerekir.
Bu iki ayeti kerimeye bakarak konumuzun başındaki geçen ilk ayeti kerime ile bu ayeti kerimede hani ne diyor? İyiliği emret, kötülükten alıkoy. Alimlerimiz şöyle diyorlar. İyiliği emretmek ve kötülükten alıkoymak farzdır. İnsanlara iyiliği emretmemiz farzdır değerli kardeşlerim. Eğer biri baktın ki cehenneme gidiyor, sen ona engel olmazsan Allah katında sorumlu olursun. Adam kötü bir şey yapıyorsa elinden geldiğince ona engel olacaksın. Bir hadis-i şerif var. Hadis-i şerif Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu buyruğu: Men ra'a minkum munkeran felyughayyirhu biyedihi. Sizden kim, ister erkek olsun, ister kadın olsun, bir münker, bir kötülük görecek olursa felyughayyirhu biyedihi. Onu eliyle değiştirsin diyor. Fe in lem yestati' fe bilisanihi. Eğer diyor buna da gücü yetmezse o zaman diliyle değiştirsin, söylesin. Fe in lem yestati' fe bi kalbihi. Eğer ona da gücü yetmiyorsa kalbiyle buğz etsin. Ve zâlike ad'aful iman. Bu da imanın en zayıf noktası. Yani bir kişi hiçbir şey yapamıyor, sadece kalbiyle buğz ediyor. Yani bu iş kötüdür veyahut da bu iş hoş değildir diye kalbiyle buğz ederse o zaman kalbin, yani imanın en zayıf noktasıdır. Şimdi sizlerle beraber bu hadisi şerifi ele almak istiyorum ve açıklamak istiyorum. Bugün sadece bu hadisi şerifle, bu hadis-i şerifi anlarsak başka bir şey anlamamıza gerek yoktur aslında. Hadis-i şerifin ilk kısmında sizden kim bir kötülük görürse onu eliyle değiştirsin. Şimdi ben yolda birinin içki içtiğini gördüm. Mesela dün yılbaşıydı, adamlar geceleyin sanki yılbaşında mubah oluyor. Millet zannediyor ki belirli zamanda belirli şeyler mubahtır. Helaldir yani. Adam evleneceği zaman hanımı tesettürlü. Diyor ki ya bir defa evleniyor. Başını açıyor. Ya o bir defa da helal olmuyor ki. Yasak olan şeyler ömür boyu yasaktır. Adam dün gece örnek olarak yılbaşı gecesinde içki içiyordu. Sen o adamın yanına gitsen, elindeki o bira şişesini alsan ve kırsan ne olur? Seni güzel bir döverler değil mi? Ay acımazlar. O zaman ilk kısım kime aittir? O zaman biz üç kişi olalım. Üç kişi olduğumuzda tek kişi halledebiliriz. Olur mu? Bu da olmaz.
Ne yapmamız gerekiyor? Bu iş hakime aittir. Devlete aittir. Devlet belirli bir grup belirleyecek. İslam devleti belirli bir grup belirleyecek. Yani bu işten anlayanları görevlendirecek. Adam yanlış yapıyorsa uygun bir şekilde onu alıkoyacak. Devletin işi demek ki. Birincisi hakimlerin işi. İkinci sınıfa geçiyorum. İkinci sınıf insanlar. فَاِنْ لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِهِ فَبِلِسَانِهِ. Eğer diyor eliyle değiştirmeye gücü yetmiyorsa o zaman diliyle değiştirsin. Diliyle değiştirmek, biraz evvelki söylediğim örneğin aynısını söylüyorum. İçki içiyorsa adama içki içme dedin, adam hoşlanmadı. Dedi ki sen bana mı söylüyorsun, bana akıl mı veriyorsun dedi. Kalktı seni yine dövdü örnek olarak. Peki bu e, şey kimin görevidir? Yani insanlar yanlış bir şey yapıyor. Bu yanlış bir şeyi insanlara uyarmak kimin görevi? Alimlerin görevi. Alimler insanlara kötülük yapmışlarsa onları uyarması gerekiyor. Adamlar yanlış yoldaysa onları uyaracak. Şimdi sizlere bir kıssa anlatacağım. Olmuş bir olay. Nimetullah Yurt Hoca Efendi var. Nimetullah Hoca Efendi diye meşhurdur. Kendisi Japonya'da ikamet ediyor. Suud'da Ümre'ye gittiğimiz zaman kendisiyle görüşmek nasip oldu. Aynı şekilde Suriye'ye geldiğinde Suriye'de de görüştük kendisiyle. Adana'ya da gelmiş. Ben tabii burada yoktum o zaman. Bu Nimetullah Hoca Efendi Japonya'da camiler açıyor. Müslümanların namaz kılması için. Tabii Müslüman olmayanlar da merak ediyorlar. Yeni bir inşa yapılmış. Acayip bir şekil var. Ee, yani insanlar içeride nasıl ibadet ediyorlar? Müslümanların ibadetlerini merak ediyorlar. Herkes gelip camiye giriyor, camiye geziyorlar ve gidiyorlar. Bir gün Nimetullah Hoca Efendi caminin kapısında duruyor. Ve bakıyor üç genç geliyor. Şöyle diyor, eğer diyor benim yerime sahabeler burada olacak olsaydı, sahabeler diyor onları İslam'a davet ederlerdi, onlar Müslüman olurdu. Ben ise bir şey yapamıyorum diyor. Ve gözlerinden yaşlar akmaya başlıyor. O üç tane genç camiye doğru yaklaşıyorlar. Hoca Efendi'yi görünce nur yüzlü sakallı ağladığını fark ediyorlar.
Tabi e, ikisi birbirinin dilini anlamıyor. Hoca Efendi Japonyaca konuşmayı tam bilmiyor. Diğeri de Arapça bilmiyor veya da Türkçe bilmiyor. Şöyle yapıyor. Ona söyle bakalım. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Birinci kişiye kelime-i şehadeti getirtiyor. Bak hiç konuşmamışlar. Ama geldiler ya yanına. Hocanın ağladığını da gördüler ya. Hocaya acıdılar aslında. Hoca onlara acıyor, onlar hocaya acıyor. Gel bakalım diye oturdu. Söyle bakalım. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Birinci kelime-i şehadeti getirtiyor. Tabi adam e, kelime-i şehadetin ne olduğunu anlamıyor. Ama getirdi. İkinci kişiye söyle bakalım diyor. Kelime-i şehadeti getir bakalım diyor. Ve o da getiriyor. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. İkinci kişi de kelime-i şehadeti getiriyor. Bu sefer üçüncü kişiye geliyor sıra. Söyle bakalım diyor. O da La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diye kelime-i şehadet getiriyor. Birinciye Ebu Bekir ismini veriyor. Diyor ki senin ismin Ebu Bekir. İkinciye senin ismin Ömer. Üçüncüye ise senin ismin Osman diyor. Nimetullah Hoca Efendi oradaki camideki görevlilerden birini çağırıyor. Diyor ki bu gençler camiyi gezmeye gelmişler. Bunların elinden tut ve camiyi baştan sona kadar gezdir diyor. Tamam diyor. Hoca Efendi öğlen yemeğinde diğer işte caminin görevlileriyle beraber toplanıyor. Yemekteyken şöyle diyor. Allah'a hamdolsun. Üç kişi Müslüman oldu diyor. Üç kişi. Hocam hele anlat hele diyorlar. Nasıl Müslüman oldu yani? Biz o kadar uğraşıyoruz. Üç kişi nasıl hemen Müslüman olurlar? Anlatıyor işte, geldiler kapıda, benim başımdan şunlar geçti, bunlar geçti ve kelime-i şehadet getirdiler. Hocam diyor bunlar ne dediklerini bilmiyorlar. Sen kafayı mı yedin diyorlar ya. Nimetullah Hoca Efendi'nin kendi söylediğini sizlere söyleyeyim. Ya o kadar ağrıma gitti ki, o kadar gücendim ki, o kadar zoruma gitti ki ama bir şey yapmadım diyor. Çok zoruma gitti diyor. Bunlar bana böyle dediler ya, hocam sen kafayı mı yedin? Bir adam ne dediğini bilmiyor. Sen de hemen onun Müslüman olduğunu söylüyorsun. Aradan diyor.
Altı sene geçti. Aradan altı sene. Ben diyor Medine-i Münevvere'de, Ravza-i Mutahhara'da, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mescidinde vaaz veriyordum. Vaaz bitti. Kalktım diyor ayağa. İnsanlar selam vermeye başladı ama diyor bir tanesi uzaktan geliyor. Milleti yara yara. Nimetullah Hoca Efendi'nin yanına geliyor ve şöyle diyor. Baba diye böyle bir Nimetullah Hoca Efendi'ye şöyle sarılıyor. O da şöyle bakıyor. Ya Allah Allah, bu baba dediğine göre. O da tabii yani babası değil aslında ama hürmeten bunu söylüyor. Yani şöyle bir mesele geldi aklıma. Konudan çıkıp bir fıkhi meseleyi ele alıp geri konuya gireceğim izin verirseniz. Bir kişi babası olmayan birine baba demesi caiz midir? Yani dese ki babası olmayan kişiye baba diye inanırsa, yani benim babam filancı değil de bu diye inanırsa bu caiz değildir. Ama hürmeten, tamam mı, büyüktür diye veyahut da kayınbabasına hürmeten baba demesi de herhangi bir sakınca yoktur. Çünkü hürmeten, saygıya binaen bunu söylemekte bir sakınca yoktur. Ve hemen geri konuya dönüyorum. Fazla, fazla dalmadan, dışarıya çıkmadan. O da madem öyle diyor, ben de sana evladım diyeyim diyor. Hayırdır diyor. Belli zaten suratından, şeklinden Japonyalı olduğu. Beni tanıdın mı diyor. Ya sen nereden tanıyacağım diyor. Benim ismim diyor Ömer diyor. Nimetullah Hoca Efendi diyor ki hangi Ömer diyor. Çünkü adeti şuymuş. E, dört kişi Müslüman ettiyse dört halifenin ismini verirmiş. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali. Üç kişi ise Ebu Bekir, Ömer, Osman. İki kişi ise Ebu Bekir, Ömer. Tek kişi ise Ebu Bekir. Diyor ki hangi Ömer? O Ömer de şöyle diyor. Ben ilk Müslüman olanlardanım diyor. Yani e, ben daha diyor hani sen insanları İslam'a davet ediyordun ya orada. Ben diyor ilk Müslüman olanlardanım. Tabi anlıyor. Peki diyor diğer arkadaşların nerede diyor. Onlar diyor yani ne yaptılar? Onlar da aynı şekilde Müslüman oldular. Onlar. Ebu Bekir'le diyor Osman şu anda Japonya'da hizmet yapıyorlar. Ben ise diyor burada Medine Üniversitesi'nde okuyorum diyor.
Medine Üniversitesi'nde. Yani iyiliği emretmek derken değerli kardeşlerim, yani en büyük iyilik nedir? Birini küfürden kurtulup, kurtarıp birini imana davet etmektir. Nimetullah Hoca Efendi'den bu e, kıssayı sizlere aktarıyorum. Nerede olursa olsun değerli kardeşlerim, bizler insanları Müslümanlığa çağırmamız lazım. Neyle çağıracağız? Ahlakımızla. Hatırlıyorsanız geçen haftaki sohbetimizde terazide yani mizanda en ağır gelecek şey güzel ahlak olduğunu söylemiştik. Güzel ahlak en ağır gelecek şeydir. Şimdi zannetmeyelim ki İslam dini bu kadar her yere hızlı bir şekilde savaşta, cihatta yayıldığını zannetmeyelim. Müslümanların güzel ahlakıyla ticaret yaparken ticaret kurallarına uyarak onlar Müslümanlığa imreniyorlar ve Müslüman oluyorlar. Bizler de eğer değerli kardeşlerim dikkat edecek olursak, ahlakımız güzel olursa aynı şekilde bizler de insanlara Müslüman olmasına vesile olmuş oluruz. İkinci sınıfı da anladık herhalde değil mi? فَاِنْ لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِ فَاِنْ لَمْ يَسْتَطِعْ yani eğer eliyle değiştirmeye gücü yetmiyorsa فَاِنْ لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِهِ diliyle demiştik. فَاِنْ لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِ eğer ona da gücü yetmiyorsa o zaman o zaman kalbiyle buğz edecek. Bu da imanın en zayıf noktasıdır. Peki ilkine bir örnek vermedik. O örneği de sizlere vermek isterim değerli kardeşlerim. Bir gün Efendimiz aleyhissalatu vesselam Medine-i Münevvere'de sahabenin birinin elinde altın yüzük görüyor. Bu yüzük altın değil gümüştür. Ama Efendimiz birinin elinde altın yüzüğü görünce o altın yüzüğü alıyor ve atıyor. Ve şöyle buyuruyor. Sizden biriniz ateşten bir köze yönelip onu eline mi alıyor buyuruyor. Yani o kadar tehlikeli altın yüzük. Değerli kardeşlerim, hani bazıları oluyor ya altın renginde. Ya diyor ki nişanlı mı aldı diyor. Ne yapmam lazım? Olmazsa olmaz. Ya sen söyle nişanlına de ki daha başta benim yüzüğüm altın olmasın. Söyle. Hiçbir şey olmaz. Ya o zaman iş bozulacak. Ya bir altın yüzünden iş bozuluyorsa sonra bozulacağına daha hiçbir şey olmadan bu iş tamam etmesin. Çünkü Allah Teala yasaklıyor. Bunu alıp Efendimiz altın yüzüğü atıyor değerli kardeşlerim. Ve gidiyor. Sahabeler O elinden yüzük atılan sahabeye dönüp alsana o yüzüğü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani onun haram olduğunu söylemek istedi. O diyor ki Resulullah atmışsa artık ben onu almam diyor. Şimdi bizler de altın yüzükten veyahut da yasak olan şeylerden uzak duralım. Peki bunlar genel olarak, ama biz aile reisi olarak evlerimizde bir baba olarak, bir anne olarak, bir abi olarak, bir abla olarak evlerimizde kötülüğe engel olabilir miyiz? Ha, bakıyorsun ki senin kızın açık saçık giyiniyor. Bakıyorsun ki oğlun namaz kılmıyor. E bunlara engel olacaksın. Ya ben ne yapayım? Ben hakim miyim? Evin hakimi sensin. Her türlü şeyi yaptırıyorsun. Allah'ın emrine gelince neden yaptırmıyorsun? Değerli kardeşlerim, biraz basiretimiz açık olsun. Allah Teala basiretimizi kapatmasın. Şimdi şöyle bir söz vardır. İyiliği emredip kötülükten alıkoyacağız ama bu işi yaparken de uygun bir şekilde yapmamız lazım. Bazıları diyor ki kendisi daha yeni Müslüman olmuş, bir şeyler yapmak istiyor, bağırıp çağırıyor. Yaşlılar özellikle, elhamdülillah aramızda şimdi. Evet, yaşlılar ne yapıyor? Adam camiye gelmiş, ufacık çocuk. Bağırıp çağırıyor, gitme diyor camiden. Senin diyor başının etini, yani ne için bizi rahatsız ediyorsun? Adam yeni Müslüman olmuş. Yani yeni Müslüman diyorum, yanlış oldu. Adam yeni camiye başlamış. Ufak çocukların gelmesine tahammül etmiyor. Bakın işte iyiliği emredip kötülükten alıkoymak hikmet de olur. Birincisi nezaket. İkincisi iyi muamele. Üçüncüsü yumuşak davranış. Dördüncüsü karşıdakine acıyacaksın. Acıdığını hissettireceksin. Tabi Hazreti İmam Şafii Hazretleri ne buyuruyor? Din kardeşine nasihat etmek istiyorsan onu çek bir köşeye, köşede nasihat et. Ama onu rezil etmek istiyorsan insanların arasında ona nasihat et diyor. Nasihatın da bir ölçüsü var. Adam ne yapıyor? Ben diyor bak karşıdakine diyor nasihat ediyorum. Bütün milletin içerisinde nasihat ediyor. E bunu rezil ediyor. Öyle değil mi değerli kardeşlerim? Herkesin başına geliyor. Gelmiyor mu? Herkesin başına geliyor. Bizler hikmetli davranalım. Eğer birine nasihat ediyorsak çek köşeye, orada nasihat et. Alıp da milletin içinde ulu orta yerde onu rezil etme. Evet. Yani İslam tebliğ e, metodunu iyi bilmemiz gerekiyor. Ayet-i kerimede Mevla şöyle buyuruyor. Bismillah. Kuntum hayra ummetin uhricet linnâs. İnsanlara çıkarılan en hayırlı ümmetsiniz diyor. En hayırlı ümmet bizmişiz değerli kardeşim. Allah Teala buyuruyor. En hayırlı ümmet. Bu hayırlı ümmetin birinci özelliği nedir?
Te'murûne bil ma'rufi. İyiliği emretmek. Hayırlı ümmet olmak istiyorsak insanlara iyiliği emretmemiz lazım. Ve tenhevne anil munker. Kötülükten de alıkoymamız lazım. Üçüncüsü ise ve tu'minûne billah. Allah'a iman etmeniz gerekir. Hazreti Ömer hac sırasında ya diyor, şöyle buyuruyor. Siz diyor insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Ama diyor eğer en hayırlı ümmet olmak istiyorsanız o üç şeyi de yapın buyuruyor. İyiliği emredip kötülükten alıkoymak ve Allah'a iman etmek. Ya sen diyorsun ki benim işim rahat. Boş ver bana ne, insanlar ne yaparsa yapsın. Adamın kötü yola gittiğini görüyorsun. Adam ama örnek olarak bir yerde dev çukur var. Adam çukura düşecek, sen diyorsun ki ya boş ver ben burada rahat edeyim. Adam ne yaparsa yapsın mı diyeceğiz? Yoksa biz ona engel mi olacağız? Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir beyanı var. Bir açıklaması var. Bir gemi düşünelim. İki kattan oluşan. Biri birinci katta oturanlar su almak için ikinci kata çıkıyorlar ve oradan su alıp geri birinci kata iniyorlar. Bunlar yukarıya çıktıklarında tabii yukarı kattakilere zarar veriyorlar. Öyle değil mi? Şöyle diyorlar kendi kendilerine. Ya diyorlar biz yukarı kattakilere zarar vermeyelim. En güzeli suyu almak için geminin yani birinci katını delelim. Oradan suyu alalım. Hem de yukarıdakileri rahatsız etmemiş oluruz. Yukarı kattakiler aşağı kattakilere izin verecek olsa ne olur? Komple gemideki aşağıdakiler de yukarıdakiler de beraber helak olurlar. Bizler de bir kötülüğü gördüğümüzde o kötülüğe engel olmamız lazım. O kötülüğe elimizden geldiğince, gücümüzün yettiğince engel olalım. Bazıları diyor ki ya ben yapmadığım şeyi emretmem. Ya baba yapmadığın şeyi emretmiyorsan o zaman yap, öyle emret. İki hata. Bir, yapmıyorsun, hata yapıyorsun. İkincisi, o bildiğin şeyi insanlara emretmediğin için ikinci bir suç işliyorsun. Hiç yoktan yapamıyorsan bile insanlara iyiliği emret. Ne buyuruyor Mevla? Ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun. Yapmayacağınız şeyi ne için söylüyorsunuz? Yani insanlara iyiliği emredip de kendi nefsinizi mi unutuyorsunuz buyuruyor. Biz insanlara iyiliği emredeceğiz. Aynı şekilde emrettiğimiz şeyleri de kendimiz yerine getirmeye çalışalım. Yani bakın değerli kardeşlerim, bazı sözler vardır. Kulaktan girdiğinde Kalbe giriyor. Bazıları var kulaktan girdiğinde öbür taraftan çıkıyor. Ya doğru düzgün içeriye bile girmiyor. Bir kişi bir şeyi yaptığında karşıdakine tesir eder. Adam elinde sigara var. Oğluna diyor ki oğlum kesin sigara içme diyor. Adam kredi kullanıyor faizli bankalardan. Ondan sonra diyor ki bakın kesinlikle faizli bankalardan kredi kullanmayın diyor. Adam filancaya zulmediyor. Ona zulmetmeyin, Allah zulmü yasaklamış diyor. E böyle bir şey mi olur? Adam bir iş yaparken ikinci sınıf yapıyor. Yani kalitesiz iş yapıyor. Sonra diyor ki Allah Teala kaliteli iş yapanları sever. Ya Allah Teala kaliteli iş yapanları severse sen de kaliteli iş yapacaksın. Müslüman yaptığı işi en güzel yapacak. İkinci sınıf insan olmaya, yani işlerinde ikinci sınıf insan olmayı kabul etmeyecek. Evet değerli kardeşlerim. Şimdi ben sizin fazla vaktinizi almak istemiyorum. Şu ayeti kerimeyi de okuyayım izin verirseniz. Mevla ne buyuruyor? وَالْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتُ بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْضٍ. Mümin erkekler ve mümin kadınların özelliklerinden biri de bazısı bazılarına dostlardır diyor. Veli yani dost. Bunların özellikleri ne? Eğer ben senin dostumsam sana iyiliği emredeceğim. Seni kötülükten alıkoyacağım. Allah Teala öyle buyuruyor. Mümin müminin dostudur buyuruyor. Eğer bizler dostsak değerli kardeşlerim, o dostluğumuzu yerine getirmemiz gerekiyor. Son bir hadis-i şerifle konuyu bitirmek istiyorum değerli kardeşlerim. Efendimiz şöyle buyuruyor. Vallahi ya iyiliği emreder ve kötülüğü engellersiniz. Zalimin elini tutar. Onu hakka çekersiniz. Haktan yana olmaya mecbur edersiniz ya da Allah kalplerinizi birbirine kırdırır ve onlara lanet ettiği gibi size de lanet eder buyuruyor. Bizler demek ki iyiliği emredip kötülükten alıkoyacağız insanları. Zalime dur diyeceğiz. Mazlumun yanında olacağız değerli kardeşlerim. Allah Teala iyiliği emreden, kötülükten alıkoyan kullarından eylesin. Ve bütün iyiliklerin hepsini yapmamızı Mevla nasip eylesin. Evet. Allah Teala hepinize razı olsun.